Evet, Isparta İslamköy Süleyman Demirel Külliyesi'ndeyiz. Gayet yeşillikler içinde çok güzel bir mimariyle yapılmış. İçinde cami de var. Çok hoşumuza gitti burası. Herkese tavsiye ederiz. Eğridir'e giderken bir sekiz on kilometre içeri giriyoruz. Evet, Süleyman Demirel'in köyü. İslamköy. Her yerde de onun resmi var. Külliyesiymiş burası. Demokrasi evi. Küçük. Kendisi gibi mütevazi. Demirel Vakfı Başkanlığı diyor. Vay, vakfı da varmış.
Mimari galiba bu.
Evet.
Oradaki kale burası.
Hayır, bir de kardeşiymiş galiba mimar. Şevket Demirel. Bak. Şapkası da elinde. <laughs> Çok güzel ya. Çok sevdim ben burayı.
Şey
Ama bayağı güzel yapmışlar ya buraları. Tabii ama gerçekten çok güzel burası ya. Bak, Şehriban Hatun Camii. Süleyman Demirel ve Şevket Demirel, Ali Demirel'in nenesi. Köyün manevi ilim tahsili hanımlarından bak. Bak. Gördünüz mü? Yani Süleyman Demirel'in tahsili demek ki bak anneannesi, nenesi yani tahsilli. Bak burası da onun yerine yapılmış. Bak, köy odası, namazgah, gasilhane.
Yani çok güzel yapmışlar ya yapısını. Bak, Demirel Külliyesi'ni yaptıran Şevket Demirel. bin dokuz yüz seksen dokuz ile iki bin on yılları arasında yaptırmış burayı. Evet, burayı Şevket Demirel yaptırmış. Demirel'in kardeşi bu.
Yüksek mühendis.
Evet, çok güzel bahsetmiş ağabeyisinden. Buralarla ilgili çok güzel bahsetmiş. beş yıl genel müdür, yirmi bir yıl milletvekili, yirmi bir yıl parti genel başkanı, on iki yıl başbakan, yedi yıl cumhurbaşkanı, on yıl muhalefet liderliği. Allah rahmet eylesin. Demirel'lerin doğup büyüdükleri baba eviymiş ya. Öyle diyor. Süleyman Demirel'in annesi bak. Allah rahmet eylesin. Süleyman Demirel. Babası Hacı Yahya Demirel.
Evet, burası Süleyman Demirel, Demirel ailesi müzevi ve külliyesi. İleride de anıt mezarı var. Şu an oraya hareket ediyoruz. Evet, şu anda dokuzuncu Cumhurbaşkanımız sevgili değerli insan Süleyman Demirel'in anıt mezarındayız. Isparta Atabey İslamköy'de mezar, ilk külliyesini ziyaret ettik. Bayağı abi, kardeşi Şevket Demirel yaptırmış. Ve çok da güzel olmuş. Şimdi Isparta sevdalısı Süleyman Demirel'in kabristanına ilerliyoruz. Evet, böyle bir demirden bir şey yapmışlar. Bilmiyorum ne anlama geliyor. Yani böyle bir şey. İçinde de Süleyman Demirel'in mezarı var. Evet, tabi ziyaretçiler geliyor. Evet. Demirel'in sözlerinden bazı kesitler e, koymuşlar. E, evet. dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel. Allah rahmet eylesin. Evet. Sevgili dokuzuncu Cumhurbaşkanımızın mezarı. Allah rahmet eylesin. Bir gelip bir Fatiha okursanız iyi olur. Ve etrafında değişik değişik e, Süleyman Demirel'in sözleri var. Evet, G A P projesi onun projesi. Evet, Karakaya Barajı, barajlar, kasket ve fötr şapkasından dem vurmuş. Bak bak, güzel işler yapmış. Barajlar kralı tabi. Çok baraj yaptı. Şehirde ne varsa köyde olsun. Tabi tabi. Haksızlık ve adalet karşısında sessiz olmak ortak olmak demektir.
Evet. Yollar yürümekte aşılmaz. İşte bu şekilde anıt mezarı da burada. Evet. Değerli Cumhurbaşkanımız tabi barajlar kralı olarak da bilinir. Ee, ve anıt mezarı da baraj simgeli ve e, yine baraj gibi e, projeler olmuş. Yani bir barajı andırıyor. E, ondan esinlenmiş. Öyle yapılmış. Aynı bildiğim baraj ya. Değil mi? Böyle su dökülüyor. Neredeyse buradan bile elektrik üretecek yani.